Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hesabıma para kasacağız. Gördüğünüz üzere çok az param var. Çektim de bu videoyu. Seri haline getireceğim. 50 milyon yapana kadar harcama yapmayacağım hesapta. Olay bu kadar. Neden 50 milyon diye sorarsanız şey var. Adı neydi ya? Title var, title veriyor. Neyse fazla uzatmaya gerek yok. CB çıksın gelirim ben. Arkadaşlar geldi CB. 3 tane geldi, bir tane de ayrı geldi. Ben onların üçüne de vuracağım şimdi. Bunların üçünü de zor da olsa kesmeye çalışayım bakayım. Şuna da arada vurayım ki şey olmasın, ki kaybolmasın. Şunlara da vurayım. Şu dragonun formunu bir açayım. Abo öleceğim ha ben bu gidişle, bir dakika. İnşallah ölmek. O kadar uğraştım var ya bulmak için. Abo öldüm. Arkadaşlar öldüm, dur. Dur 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 dur. Allah için. Zınk. Durun lan, gözünüzü seveyim, durun. Durun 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 durun. Durun durun durun. Allah. Gittim. Dur. Şu birliğe vurayım hele ben. Tamam vurdum. Gitti. Anasını satayım ben böyle işin. Bunlara fokuslanacağım lan. Hayır ya. Magma olaydı keşke ya. Magmadan hallederdim ben bunları kolayca. Ciddi diyorum bu arada var ya. Magma olsaydı keşke kolay olurdu. Zınk. Zınk. Formunu da açamıyorum ki, sıkıntı orada yani. Formunu açabilsem sıkıntı olmayacak bu kadar. Zor aveken kaçayım. Zınk. Şunlarda da vurayım. Bunlardan bir tanesi gitti mi? Haydi bunların herhalde bir tanesi daha gitti ha. Barış da gitmesin, şunu keselim ya. Bir dakika. Arkadaşlar hem bu para kasmanın kolay yolu. Böylece kolayca para kasabilirsiniz yani. Allah şükür Dragon'un formu daha yeni açıldı. Kestim sibileri daha yeni açıldı. Zınk. Şunu da keseyim hemen.
Arkadaşlar kestik şunu da. Gördüğünüz üzere param 1 milyon 129 bin oldu. Para kasmanın kolay yolu böyle. Bugünlük bitirelim. Para kasmaya devam edeceğiz. 50 M yapacağız parayı. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.